Arkadaşlar merhaba. Bugün hareketli ortalamaları alım satım kararlarımızda nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Hareketli ortalamalar bize şu üç konuda yardımcı olurlar. Pozisyona girme, trend takibi, kar alma ve stop olma noktasında nasıl kullanacağımızı bugün öğreneceğiz. TradingView programında geçen incelediğimiz Tekfen grafiğini açıyoruz. Burada ben ortalamalarımızı set halinde yerleştirdim. Bunlar birer basit sayıdan ibaret değiller arkadaşlar. Bu sayılar ve grafik üzerindeki bu çizgiler görmesini bilen iyi bir işlemci için çok şey ifade eder. En kısa vadeden en uzun süresine kadar hepsi bir anlam taşırlar. Öğrendikçe ve kullandıkça siz de ne demek istediğimi zaten yakında anlayacaksınız. Şimdi hareketli ortalamanın bize gösterdiği birinci sinyal ile başlayalım. Birinci gösterdiği sinyal pozisyona girme ve al sinyali nasıl ürettiği, bunu inceleyeceğiz. Bu ortalamalardan hepsini kapatıp sadece 5 ve 22 günlük ortalamayı açıyorum. Tekfen grafiğini inceliyoruz. Yeşil ortalama kısa süreli 5 günlük ortalama, turuncu ortalama ise 22 günlük üstel ortalama. Benim bütün ortalamalarım üstel arkadaşlar. Bu ortalama sayı setinde 5, 13, şunu 13 olarak değiştirelim. 22, 50, 100, 200 ve 500 günlük olan ortalamaları tabi bunu saatlik olarak da kullanabiliriz. İnceleyeceğiz. Al sinyali için arkadaşlar 5 ve 22 birimlik ortalamaları kullanıyoruz. 5 günlük ortalamanın 22 günlük ortalamayı kesmesi buralarda gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı sat sinyali, aşağıdan yukarı al sinyali üretir. Birinci aşamada öncelikle kesişimden doğan al sinyalini görüyoruz. Şu kısma bakalım. Yaklaştığımızda bu kesişim ve kapanıştan sonra bir al sinyali geldiğini görüyoruz. Yani bu kesişim bize bu mumun kapanışında ve ertesi günkü yükseliş mumuyla birlikte geliyor. Biz bu kesişimi gördüğümüz anda pozisyona giriyoruz. Yani alım yapıyoruz Tekfen hissesinde. Sonrasında arkadaşlar ikinci kısım geliyor. Yani trend takibi. Trend takibi yaparken arkadaşlar bu sefer 13 birimlik ortalamayı açıyoruz. Yani mavi ortalama. Artık kesişim oldu. Al sinyali üretildi. 5 ve 22 ile işimiz kalmadı. Artık 13 günlük ortalamayı takip ediyoruz Tekfen hissesinde. Ortalamanın üzerinde fiyat artmaya devam ediyor. Yani biz ortalama 13.80-90 bandında işleme girdik. Fiyatı takip ediyoruz. 13 birimlik ortalamayla ilerliyor, yukarı yapıyor, ortalamaya çekiliyor, tekrar yukarı yapıyor, ortalamaya çekiliyor ve burada artık gördüğünüz noktada arkadaşlar şöyle işaretleyelim. Bir kapanış geliyor. Yani 13 birimlik ortalamamızın altında bir kapanış geliyor. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Artık pozisyondan çıkma zamanının geldiğini gösteriyor. Yani trend takibini bize sağlayan 13 birimlik ortalama bize diyor ki artık benim seviyemin altında bir kapanış geldi. Bu senin için bir ikaz. Pozisyondan çıkabilirsin. Bu noktada arkadaşlar tabii ki biz stop olmadığımız için şu noktaya kadar %25-26'lık bir kar üretiyor bizim için. Ama bu tabii ki her zaman bu şekilde sonuçlanmıyor. Yeri gelecek stop olacak. Tekrar devam edecek. Tekrar sinyal üretecek. Yatay piyasada üretilen sinyal sayısı fazla oluyor. Trend oluşturduğu zaman trend takibi yaparken de tek bir sinyalle yüksek kar marjları bırakabiliyor. Tekfen bize o noktada 5 ve 22 kesişimiyle pozisyona girmemizi sağladı ortalama. 13 birimlik takip ettik ve şu noktada 13 birimliğin altında kapanış olduğu gün stop olduk. Devamında ne oluyor arkadaşlar? Biz stop oluyoruz. Ertesi gün fiyat bir kere daha artıyor. Sonra yavaş yavaş süzülerek 22'nin de altına gelip artık düşüş başlıyor. Düşüş noktasında da 5, 22 aşağı kesiyor bu noktada. 13 birimliği kapatıyorum ve bir sat sinyali üretiyor. Buradan sat sinyali veriyor. Biz satışa geçiyoruz Tekfen hissesinde. Bu sefer tekrar 5 ve 22'yi kapatıyorum. 13 birimliği açıyorum. Bu noktada satışa girdim. 13 birimliğin üstünde kapanış gelene kadar. Yani şurada olduğu gibi kapanış gelinceye kadar satış kısmında kalıyorum. Tekfen'de kar elde etmeye devam ediyorum. BIST 30 hissesi olduğu için açığa satışa açık arkadaşlar. O yüzden sadece tek yönlü olarak düşünmeyin. Yukarı yönlü al sinyali, aşağı doğru sat sinyali, hangi istikamette ne kadar çok kar edeceğinizi bilemezsiniz. Şurada gösterdiğim gibi şuradaki kardan daha fazlasını, yükselişteki kardan fazlasını buradaki açığa satış kısmında veriyor. Gördüğünüz gibi 19.60'da aşağı kesiş başlıyor ta ki 11.75'e kadar. Biz bu kesişimle beraber satmış olsaydık 13 birimliği açacaktık. Burada üstüne geçinceye kadar pozisyondan çıkmayacaktık. O da bize yine %35'lik bir kar sağlıyordu. Yani trendleri yakalayabilmek için arkadaşlar iki yönde de işlemlere girmek gerekiyor. Yani biz bu stratejiyi geliştirdikten sonra sadece tek yönlü olarak kullanmıyoruz. Kimseden tüyo almanıza gerek yok. Hisse hakkında her şeyi bilmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece bu 5 ve 22 kesişimiyle alınan sinyaller sizin kar elde etmenize yetecek veriyi size sunuyorlar. Ortalamaları basit birer sayı olarak görmeyin. 5 günlük ortalama bir haftalık maliyeti gösteriyor. 22 birimlik ortalama ise bir aylık maliyeti gösteriyor. Yani 5 ve 22'nin yukarı kesişmesi aslında basit bir şey değil. Bize artık alıcıların satıcılara baskın geldiğini ve şu noktadan itibaren daha fazla para harcamaya, bu hisse için para vermeye razı olduklarını gösteriyor. Bu şimdi günümüz işlemlerinde artık çok hızlı cereyan ediyor bu şeyler. Ama yine de temel mantık aynı.
Burada da şu noktada da artık alıcılar daha fazla para ödemek istemiyor. Tekfen hissesini açığa satıyorlar. Yani artık hissenin şu noktadan sonra bu paraya değmediğini söylüyorlar. Tekfen aşağı geliyor. Yeniden karar değiştirip alım sinyalleri üretene kadar. Buralarda gördüğünüz gibi hep önce yanlış iki alım sinyali üretiyor. Ama sonra trend başladığı zaman yukarıya doğru bize yüksek bir marj veriyor. Burada tekrardan vazgeçiyor alıcılar. Yani o son haftadaki alıcılar vazgeçiyor. Satış sinyali geliyor ve Tekfen'i tekrardan aşağı yönlü satıyorlar. Bize basit birer sayıdan daha fazla şey ifade ediyor ortalamalar. Dikkat ettiğimiz yöntemlere bakacak olursak arkadaşlar, pozisyona girme, trend takibi, kar alma ve stop olma. Aynı pozisyona girerken gösterdiğimiz kararlılığı kar alma ve stop olma seviyesinde de göstermemiz gerekiyor. Yani şu 13 birimlik ortalama, trend takibi olarak kullandığımız ortalama, eğer burada şöyle yakınlaştıralım. Burada ortalamanın altında kapanış geldiği gün ben bekleyeyim birazcık daha kar olma ihtimali var, devam edebilir düşüncesinde olursanız, evet bir gün belki ertesi gün burada karınız artmış görünebilir ama ertesi günlerde gördüğünüz gibi stratejinizi bozarsanız zararınız devam ediyor. O yüzden ilk başta stratejiniz neyse, inandığınız ortalama değer neyse onun altında kapanış geldiği gün pozisyondan çıkmış olmanız gerekiyor. Bütün bu işlemlerde arkadaşlar önemli olan kar ya da zarar değil, önemli olan stratejinize bağlı kalmanız. Başta geliştirdiğiniz yönteme, inandığınız değerlere bağlı kalmanız. Bu da zaman içerisinde sizi zaten diğerlerinden ayıracak en önemli husus olacaktır. Kısa vadede evet çok fazla sinyal üretebilir, sizi bıkma noktasına getirebilir. Özellikle yatay piyasalarda. Şurada gördüğümüz gibi üst üste sinyaller üretiyor, sizi stop ediyor, tekrar pozisyona sokuyor, stop ediyor, tekrar pozisyona sokuyor. Yatay piyasada bir sürü sinyal üretiyor. Bunların her birinde ufak karlar ya da ufak zararlar edebilirsiniz. Zaten bunlar önemli değil. Önemli olan trendi yakalamak. Ama bir trend yakaladığınızda bu istikamette olduğu gibi veya burada olduğu gibi esas karlar size zaten bu stratejide, bu yöntemlerden gelecek. Bir de unutmayın, sadece burada ortalamalara dayanarak bir yöntem geliştiriyoruz. Diğer indikatörleri, piyasa algısını, psikolojiyi veya diğer faktörlerin hiçbirini dikkate almıyoruz. Bir sene içerisinde %30'luk 3 defa marj yakaladığınızda bu sizi yıl sonunda %100'lük bir kâra sokacak. Diğer alsatlarınız sizi yanlış yönlendirmiş olsa dahi yakaladığınız bu karlar, %20'lik, %30'luk karlar sizi günün sonunda, yılın sonunda karlı bir işlemci haline getirecek. Bir de sizden istediğim diğer bir husus, bu sayıların haricinde başka bir sayıya bakmam gibi bir yanılgıya düşmeyin. Çünkü her bir hisse veya enstrüman için durum farklı olabilir. Örneğin Kozal hisselerinde, Kozal altın hisselerinde burada 89 ve 144 günlük ortalamaları görüyorsunuz. Bunlar altın Türk lirası işlemlerinde de kullanılan sağlıklı ortalamalar, Fibonacci sayıları. Bunları da yine alım satım işlemlerinizde kullanabilirsiniz.
Ya da dolar TL grafiğindeki 89 birimlik ortalama. Bunun da nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Şuralardaki destek seviyelerinden, buradaki destek, buradaki destek. Yani bu ortalamaya yaklaştığında alımların geldiğini görüyorsunuz. Bu da yine önemli bir gösterge. O yüzden sabit fikirli olmayın. Farklı sayılarla da grafik üzerinde denemeler yapın. Bir diğer göstermek istediğim grafikte haftalık XU100 yani BIST 100'ün grafiği. Burada da arkadaşlar 200 ve 500 günlük ortalamaları grafiğe yerleştirdim. Gördüğünüz gibi Borsa İstanbul 200 günlük ortalamaya ve 500 günlük ortalamaya riayet ediyor. Ve 200 günlük ortalamalar büyük maliyetlenmelerin yapıldığı yerler. Gördüğünüz gibi yıllarca bu bölgede kalınca hep bir rally başlatmış yukarı yönde. Veya 500'lüye dokunduğu zaman peşine büyük bir rally gelmiş. Geçmişte de bunu görebilirsiniz. 500'lüye dokunduktan sonra rally gelmiş. 200'lüye dokunduktan sonra rally gelmiş. Bunlar haftalık maliyetlenmeler, uzun süreli ortalamalar. Bunlara da dikkat ederseniz büyük resmi görmek açısından sizin için faydalı olabilir. Hepinize iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.